Ondan bir öncekine de
Merhaba dostlar.
bir öncekine seyrettik ya.
Ben Ali Kahraman, Sivas Şarkışla, Emlek Hüyük Köyü'nden.
Ondan sonra bir sonrakine haber ver, hazırlansın.
Evet, şairlerin, ozanların harman olduğu yer olarak bilinir Emlek. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Geçirme ömrünü boşu boşuna. Gel bir eser bırak ölmeden evvel. Bir hayır yaparsan gider hoşuna. Gel bir eser bırak ölmeden evvel. Eser bırakanlar kalıcı olur. Okuyan insanlar bir fayda bulur. Paran pulun gider, yalnız o kalır. Gel bir eser bırak ölmeden evvel. Sanma ki insanlar baki kalacak. Alem hem boşalıp hem de dolacak. Doğan canlı elbet bir gün ölecek. Gel bir eser bırak ölmeden evvel. Yapılan bir hizmet kıymet bulmalı. Dünya yaşadıkça o da kalmalı. Kahramanın bir eserin olmalı. Gel bir eser bırak ölmeden evvel. Gel bir eser bırak ölmeden evvel. Bir kısa şiir, bir de, bir de sevgi şiiri okuyacağım sizlere. Sevda delisiyim, geldim kapına. Seviyorsun işte, naz etme bana. Kalbimle bağlandım güzel yapına. Yakıp şu sinemi köz etme bana. Sakınırım ya dillerden gözünü. Benden esirgeme tatlı sözünü. Çok güzelsin ne olur dönder yüzünü. Yaz bahar ayımı güzetme bana. Göz altından bakma gel bana öyle. Candan sevdiğimi bil bunu böyle. Kusurum olduysa yüzüme söyle. Karşıma geçip de poz etme bana. Her yüze gülene inanıp kanma. Seni sevmeyene tutulup yanma. Kahramandan başkasına aldanma. Et kapına köle, söz etme bana. Et kapına köle, söz etme bana. Hepinize teşekkür ediyorum bu imkanı verdiğiniz için.